Türkiye'nin en donanımlı yerel tohum merkezini Muğla'da kuran Büyükşehir Belediyesi envanterine eklediği 980 ata tohumundan elde edilen yerel tohumları ülke genelinde dağıtmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi 2025 yılında 3 milyon yerel tohumu dağıtımı gerçekleştirdi. 2025 yılında dağıtılan 3 milyon yerel tohumla Büyükşehir Belediyesi'nin ülke genelinde bugüne kadar dağıttığı yerel tohum sayısı 22 milyona ulaştı.
Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanı Buket Kallem. Burada 980 çeşit tohumumuz şu anda bulunmakta. Büyükşehir Belediye'miz olarak yerel tohumlar önce bize ulaştıktan sonra merkezimize geliyor. Geldikten sonra öncelikle hastalık ve zararlı taşıyor mu? Ona bakıyoruz. Arkasından yerel tohum mu? Bunun denemelerini yapıyoruz. Yaptıktan sonra üretimlerimize geçiyoruz. Bu milyonlarca üretim yapıyoruz bir sezon içerisinde. Toplamda bugüne kadar 22 milyon yerel tohumumuz 81 ile dağıtımı oldu. Bu yerel tohumları belirledikten sonra da eksi 196 derecede yüzyıllar boyu saklanması için üniversitemizle birlikte çalışmalar yapıyoruz. Burada bu amaçlara hizmet etmek üzere 3 ayrı laboratuvar bulunmaktadır. Sezon açıldığında, yani Şubat ayı geldiğinde vatandaşlarımızın bütün Türkiye'ye bu dağıtımı açıyoruz.